Selamünaleyküm kardeşlerim benim. Yeni sorumuz olan erkeğin tesettürü nasıl olmalıdır? El cevap. Tesettür sözlükte örtünmek, kuşanmak, başkaları ile kendisi arasında perde koymak, bir şeyin içinde veya arkasında gizlenmek gibi manalara gelir. Terim olarak ilgilileri ve ölçüleri dinen belirlenmiş örtünme yükümlülüğünü ifade eder. Tesettür sadece kadına emredilmemiştir. Erkeğin de tesettürü vardır ve dikkatli olmalıdır. Nasıl ki hanımlar daracık giyemiyorsa erkekler de daracık giyemez ve giydiği kıyafet teşhir edici olmamalıdır. Tesettür Allah'ın avret olarak bildirdiği beden bölümünün gözlenmesi anlamına gelmektedir. Erkeğin avret yeri diz kapağı ile göbek arasındaki yerdir. Bu kısımları geçmeyecek şekilde giyinmeye özen gösterilmelidir. Selam ve dua ile kalın.